Bugün birden fazla korku oyunu oynuyoruz. İlk bu korku oyunu var. Sonra Granny gelecek.
Hissediyorsun ben? Benden uzak dur.
Evet, canavar seçebiliyoruz buradan ama biz seçmeyelim bence.
Bilirdim. Bu şeyi kontrol edemiyorum.
Nihayet anladın demek. Omnitrix'i bana teslim etmezsen eninde sonunda senin ve sevdiklerinin başına felaketler gelecek.
Evet, bunu seçiyoruz.
Burada söz konusu kişi Vilgax.
Gittikçe kötüleşiyor. Bunu yapmak zorundayım.
Evet.
Biliyorum, bu işte doğru gelmiyor.
Bu hikayeyi anlatıyor şu an.
Derhal Omnitrix'i bana teslim et ki bu işe bir son verelim.
Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Miles çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmamam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işte bu işten sonra hazır olacağım.
Çünkü biz buna bir son vereceğiz. Bu çok tuhaf.
Ben şu anda Omnitrix'i kullanmıyor bile.
Evet.
Herkesin güvende olduğuna emin ol.
Tamam.
Gwen!
Hemen döneceğim. Vay canına.
Neden böylesi önemli bir anda yıldırım attın ki söyler misin?
Bu da şey Granny gibi bir şey herhalde arkadaşlar.
Büyük bir talihsizlik oldu. Kesinlikle.
Ve elveda yeni uzaylı. Sana Şokkaya ismini verecektim.
Bakalım şuraya.
Çünkü hem kayasın hem de şoke
Arkadaşlar ya Granny gibi bir yer bu. Granny gibi bir şey işte.
Çok geç olmadan Omnitrix'i bana ver.
Pekala.
Tamam. Nereye gidelim?
Sanırım zamanı geldi.
Burada var mı başka? Oyunu da hemen öğrendik.
Biz Vilgax için falan çalışmıyoruz.
Evet. Galiba buradaki keseleri toplayacağız.
Buradayız çünkü tatil yapıyoruz. Omnitrix'i planlandığı gibi teslim et.
Evet.
Hemen içeri gir. Aslında şu an burada olmamız tamamen bir tesadüften ibaret, değil mi?
Nasıl açılıyor kapı? Ha, böyle açılıyor.
Şimdi anlıyorum. O zaman kar ve hortumlar.
Tamam.
Bunu ben yapmadım. Hepsi numaraydı.
Gözleri de mi toplayacağız?
Bu demektir ki Vilgax konusunda hep haklıymışım.
Tamam.
Seni işe yaramaz bacaksız.
Mutfakta da var.
Seni sinsi uzaylı çocukları kandırıyorsun demek ki ha?
Bu oyuna artık katlanamayacağım. Omnitrix hayal edebileceğinden çok daha güçlü.
Dur bakalım neredeymiş? Bunlar nerede olduğuna bakabiliyormuşuz.
Kahramancılık oynarken kendini ve etrafındaki herkesi tehlikeye atmaktan çekinmeyen küçük bir bacaksızsın o kadar.
Ha, oradaymış arkadaşlar.
Belki tehlikeli olabilir. Ama sana inanmaktansa kendine inanmayı tercih ederim.
Galiba buralarda.
Eğer Omnitrix'i istiyorsan Vilgax, o zaman gelip benden alman gerekiyor. Büyük bir zevkle. Aa, bekle bekle mola. Hareket etme.
Acaba yakalayınca ne olacak?
Dur biraz. Şaka ettim. Bir tanesini hatırladım. Hadi git Mavi Meran.
Nasıl? Güvendiğin şey sadece ne?
Evet, geri dönüyorum.
Arkadaşlar geliyor şu an. Kaçıyorum. Acaba yakalayınca ne yapacak? Jump scare falan mı veriyor yakalayınca?
Sert güç desteği. Eyvah, çok fazla.
Yakalasın mı? Evet, jump scare veriyor arkadaşlar. Tamam, bu oyunu oynadık. Şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz. Sıradaki oyuna geldik. Granny bu da. Granny'yi hiç oynamadım bu arada. Granny'yi evet duymuştum öyle bir oyun olduğunu ama hiç oynamadım.
Kendinizi mükemmel kasırga için hazırlayın hemen.
Bakalım nasıl bir oyunmuş.
Sanırım şu an herkesi buradan çıkarmak için en iyi zaman. Bu taraftan acele edin.
Evet. Ne yapacağız? Play'e basalım.
Hava kafalılar mı?
Evet.
Oh, neler oldu? Üç ayrı kişi olmaya katlanamadınız mı?
Kendinizi mükemmel kasırga için hazırlayın hemen.
Galiba başlıyor. Evet. Başlıyor şu an.
Ha, ikiye karşı tek mi? Tam da sizlik.
Neredeyiz?
Adil dövüşü.
Zafer için ne gerekiyorsa onu yaparım.
Yani böyle bir yerdeyiz. Şu an yattık. Bizi galiba bu kaçırmış ve yatırmış.
Niye onun için çalışıyorsunuz?
Vilgax hizmetlerimiz karşılığında dünyayı bize vereceğini söyledi.
Ve ona inandınız mı?
Nereye inelim?
Vilgax'ın isteği dünyayı yok etmek. Bana yalan söyledi, size de söyleyecek.
Evet, bu ihtimali olan bir şey. Bana öyle bakıp durma. Çünkü Vilgax'a güvenelim diyen kişi ben değildim.
Arkadaşlar yatağa bakın ya.
İşte böyle. Uzaylı enerji artışına dikkatinizi vermeyin. Ha! Şu an kendim olmayı çok seviyorum. Ha!
Sen Omnitrix'in gücüne hükmetmeyi hak etmiyorsun.
Vay canına. Sen de kullanmayı bilmiyorsan göz lazerlerini hak etmiyorsun.
Sadece kaçınılmaz olanı erteliyorsun. Gücün bitecek ve bu olduğu zaman ben durdurulamaz olacağım.
Geldi. Kaç.
Ne yapıyorsunuz böyle sizi şapşallar? Sen dünyayı bize vermeyi aslında hiç düşünmedin.
Arkadaşlar aslında güzel bir oyun.
Bir ihanetin tanımı olan bu şey bizleri gerçekten oldukça öfkelendirdi. Şu anda burnumuzla soluyoruz.
Aslında güzel bir oyun.
Bu yüzden Omnitrix'i kendimiz için alacağız. Bugünkü hava durumunda dünya üzerinde yıkmaya yol açacak bir şimşek fırtınası görünüyor.
Neyse bir daha başarmaya çalışalım.
Ne? Kesin şunu sersemler. Bizi tekrar kandıramayacaksın.
Evet.
Hava durumunuz buna ne diyor peki? Alın.
Aşağı iniyorum.
Hatalı hesaplama.
Huh, tam zamanında.
Gelirse buraya girelim. Evet.
Başardım ben. Vilgax ve Hava Kafa bizi bir süre rahatsız etmezler.
Evet geliyor zaten.
Yeni uzaylında ustalaşmana zaman sağlar.
Evet, Vilgax'ın Omnitrix için bunları yaptığına
Arkadaşlar dibimizden geçiyor ve biz görmüyoruz şu an.
inanamıyorum. Evet, şey aklım karıştı işte.
Gerçek şu ki zaman içinde bu...
Oldukça korkuttu.
Ama sonunda içgüdülerime güvenebilmeyi öğrendim.
Evet. Yine aşağı iniyor.
Şey bazen sorgulamak da iyi bir şeydir.
Ne yapıyor ki bu yukarıda sürekli aşağı iniyor? Geliyor. Neyse. Bu, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.